Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Sevilen çiftler Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber kanalımda hoş bulduk. Birbirine yakışan çiftlerden mükemmel görüntüler, yeni paylaşımlar kanalımda sizler için gelecek. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan hayranları tarafından sevilen ikiliyi kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.